Herkese merhaba arkadaşlar, Canımız kanalının yepyeni videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber günlük vlogla beraberiz arkadaşlar. Şimdi BİM'e gideceğim. BİM'den e, BİM'den iki cips, iki tane de içecek alacağız. Ver bana. İki cips, iki tane de içecek alacağız arkadaşlar. Ondan sonra da geri eve dönüp vlogumuzu vlogumuzu bitiririz yani.
Sen şu tarafıma geçsene.
Şimdi evden daha yeni çıktık. Biz biraz ilerleyelim, videoyu o zaman devam ettirelim.
Bence de.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Yine <laughs> çok uzun.
Şu kadar yol yürüdük.
Abi benim şimdi abi benim gerçekten en sevmediğim adama bakar mısınız abi? Herkes bize bakıyor lan, video çekmek günah mı ya?
Suç mu bu şey? Suç mu?
Arkadaşlar size bugün e, şeyden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi kanalımız
Poz vererek hadi Umut.
kanalımız yirmi dokuz Ağustos'tan önce kuruldu ama kanala bir hafta video gelmedi. Onun hakkında size şimdi bir bilgi vereyim.
Hı. Ay hava çok soğuk.
Tabii siz bilmiyorsunuz ama biz daha yeni taşındık bu binalara.
Evet bakın.
Taşın, taşınırken
Burası bizim bina değil tabi.
taşınırken arkadaşlar ben de video çekemediğim için dedim ki kanal birkaç gün, bir hafta falan beklesin. Tam olarak taşınınca yapalım dedim. Sonunda taşındık yani. Videolar devam ediyor. Şimdi abi durduralım, biz tekrar başlatacağız pazara geldiğimizde.
Evet pazara gidiyoruz şu an. Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi pazardayız.
Pazara geldik.
Bayağı bayağı bir ileriye geçelim.
Pazarcılar alışveriş yapıyor. Her zamanki gibi.
Bayağı bir insan var yani. Benim mahallenin pazarları da böyle oluyor. Arabadan bakın.
Evet şuraya bakın, arabalara bakın. Ha bu Umut, hadi birini satın al. Umut beni geçmiş.
İnsandan çok araba var. Size yemin ederim bak, ondan eminim.
Evet. Şuradan geçecek. Karşıya geçeceğiz ha. Bak hava da çok soğuk lan.
Normal hiç var. Abi gel gel şuradan biz de.
Şuradan gidelim.
Evet arkadaşlar.
Hadi pazarın içinden geçecek.
Oğlum pazarın içinden neyle geçiyoruz? Pazarda göstereyim.
Geçecek bence. Gel. Pazar şura.
Ya ama yok. Yürü yürü lan Allah.
Pazar bura. Yeter bu kadar.
Arkadaşlar videoyu arada sırada durduruyorum çünkü şu an telefondan çekiyorum. Telefonum, telefon maksimum on dakika çekim yapıyor. Yürü yürü.
Hayır Umut, orası toprak, gel.
Telefon maksimum on dakika çekim yaptığı için durdurmak zorunda kalıyoruz.
Aynen öyle.
Onun için de kusura bakmayın.
Aa, pazara gelmiş bulunduk.
Hı?
Gördün?
Yok.
Abi BİM'e, şu an BİM'e bayağı bir yaklaştık.
Daha. BİM'e daha biraz daha yaklaştık. Biraz daha var.
Yani şu an BİM zaten pazarın üstünde olduğu için sorun yok.
Aynen bakın pazar. Hadi Umut.
Bir kere mi düşüreceğim şimdi?
Seyirciler, arkadaşlara kiraz alalım. Gerçi bu şeyde kiraz yok la.
Bak bu mevsimde kiraz var, etek var, canı çekiyor.
Ay. Yamuldum.
Var ya şu pazarın içini görseniz.
Süper süper bakın. Vay. Kasa kasa domates.
Kasa kasa mandalina.
Bakalım fiyatlarını da söyle.
Tabii ki de biz e, cumartesi akşamları burada hep işimiz oluyor. Buradan gidip geliyoruz.
Evet.
Hep görüyoruz. Akşamdan hazırlanıyor bunlar. Bir akşam gelip çalsa haberleri bile olmaz yani.
Aynen öyle. Erkenden vuruyorlar. Değil mi?
Hayır. Keşke takipçileri deseydim de çekeydik.
Allah Allah.
Ama gözüküyor.
Yok gözükmez.
Abi dur dur şimdi şu BİM'in içine girelim bakalım.
Şimdi BİM'e yaklaştık. BİM'e gelince ben size açacağım.
Dur BİM'in içinde.
Ama başladı.
Sonunda.
BİM'e yaklaştık. Karşımızda bir. Bakın. Hani gözükmedi ki.
Ona bana bana göster. Arkadaşlar ön kamerada olduğumuz için yani şu an her şeyi tam net olarak gösteremeyebiliriz. Kusura bakmayın, video kaç olmuş.
Bir dört.
Tamam abi biraz birazdan şimdi BİM'e BİM'e geldik daha doğrusu.
BİM'e geldik. Bakın. BİM yazısını görüyorsunuz.
BİM'den e, iki cips falan alacağız. Eve geri geçeceğiz.
Evet.
Hadi hadi gel.
Hadi BİM'e girelim dostum.
Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın ha. Vloglar başlıyor. Böyle bir yerlere gittiğimizde sizlere her zaman vlog çekeceğiz yani.
Giriş yapıyoruz.
Vay canına.
<laughs> Açılışı ben yaptım. Umut nerede?
Dün var ya. Dün var ya ama şuradan geldik ya.
Ha.
Bir şeyler vardı ya, onlara biniyordum var ya, efsaneydi. Gerçekten. Dün şu BİM arabalarına biniyordum, onlar bayağı bir efsaneydi en sevdiklerimdi. Ya.
Evet. Yeah.
Milletin canı çeker. <laughs>
Canınız çekti mi bakın. Sporcu içeceği alalım mı size?
Milletin yüzüne kötü yorum yapacak şerefsiz. Abla şunları da sen al lan.
Tamam ver dostum.
Bir tanesini sen al istersen.
Yok ikisini de ben aldım bakın. Şuradan gidiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Buradan da çıkış vardı.
Olsun burası daha iyi.
Tamam gidiyorum.
<laughs> Bu da arkamda. <laughs> Umudu geçtik.
Allah.
Ama bir sağıma gidiyorum, bir soluma gidiyorum. Artık bir karar ver.
Ha ha yürü. Dur dur.
Hayır.
İçecekleri getir abla.
Getirdim.
Arka tarafta.
Ha, orasıymış.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle Martin'e doğru ilerliyoruz artık. Ben biraz aşağıdan çekiyorum. Ablamın boyu benden daha uzun olduğu için. Yani ablamın boyuna yetiştiremiyorum ben.
Evet.
Şimdi abi şuradan bir geçelim oraya. Hadi bakalım. Yeah, devam ediyoruz.
Önce azıcık ilerleyip ondan sonra devam edelim.
<laughs> Hoppa. Evet, devam ediyoruz. Şimdi tekrar pazarın olduğu yere geldik. Eve yeniden yürüyoruz. Arkadaşlar Anteras'a da gitmek isterdik ama Anteras'tan alacak bir şeyimiz yok. Mikrofonu aldık. Mouse'u da aldık. Başka alacak bir şey kalmadı yani. Gezemeyiz hiçbir yere artık. Paramız olsaydı da sinemaya giderdik ya.
Değil mi daha?
Bugün boşuz.
Güzel sinema filmi biliyorsanız e, yorumlar kısmına yazın.
Bir baba hindi.
Biz o sinemaya gidelim, sizi de götürelim.
<coughs> Aynen, sinemada kaçak çekim yaparım, siz de izlersiniz ha. Doğru değil mi ama?
Evet.
Al sen devam ettir. Elim koptu.
Evet.
Oha.
Gözlerim mi doldu?
Artık şahane kesin. Onunla da şu an çok güzel konuşuyorum. Ne haber?
Aferin o.
Ben hiç gözükmüyorum ha, değil mi?
Gel şuradan geçelim. Aa, trafik sıkışmış. Trafiğe bakın.
Ben hiç gözükmüyorum.
Trafiğe bakın.
Ya geç ya.
Aa, yola bakın. Yol dediğim böyle olur.
İşte bin dokuz yüz doksan yılında yaşıyoruz.
Umut arkada kaldı.
Arkadaşlar bizim ev Anteras'a bayağı bir yakın, sakın gelmeyin de.
Evet, aa bakın orada teras. Gördünüz. O şu büyük şey olan var ya, o. <laughs> Sen niye o tarafıma geçiyorsun? Şu tarafıma geç.
Arkadaşlar bakalım dakikaya sekiz dakika. Tamam.
Yeah.
Allah paramız olsaydı da şuradan alırız.
Yastım yıl.
Zor değil mi ama?
Öyle.
Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın.
Biz sizi birazdan görüşürüz.
Biz sizi birazdan ama neden çok anlamlı cümleler kuruyorsun bazen.
Şaka demiştim. Evet.
Gerçekten bak ama çok anlamlı cümleler kurabiliyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> Böyle arkamızdakiler bize bakıyor.
Telefon düşecek. Tüm dikkatini bize verdi ya. <laughs>
Arkadaşlar gel, gel buraya gel.
Arabayı park ediyorlar şu an.
Arkadaşlar isterseniz size şöyle bir şey yapacağım. Gerçekten. Ee, YouTube video çekerken yaşadığımız beş olay diye bir tane video hazırlayacağım size.
Umut duvara.
Onu izleyeceksiniz. Kesinlikle hazırlayacağım.
Evet.
Bugün eve gider gitmez.
Birincisi, birincisi kol. <laughs>
Bacak. Ağız, burun.
Yerlidir ama.
Video nasıl çekilir abla biliyor musun? Tahtaya video yazacaksın, tahtayı da çekeceksin. <laughs>
Evet. Çok güzel film.
İğrenç esprilerle devam ediyoruz. Hızlı geç, hızlı geç.
Halılara bakın. Çok güzel.
A Allah Allah bilir.
Ayağımıza halı sermişler.
Ama kırmızı değil bunlar.
Evet, kırmızı değil, beyaz.
Bugün gelmemişler.
Beyaz.
Şimdi arkadaşlar mahalleye giriş yapıyoruz.
Evet.
Şu yokuş bitsin, mahalledeyiz artık.
Şu yokuş.
Gel gel arabaya göre. Ah söz.
Mahallemize girmiş bulunmaktayız.
Hoş geldiniz. <laughs> Yunus Emre var. <laughs> Yolda evimize geliyorlarmış. <laughs>
Gelsinler.
Abi on dakika oldu la video.
Hı hı.
Vay be, on dakikanın üzerinde geçiş yapıyor muymuş?
Ay. Kolum yoruldu.
Evet, devam et. Şimdi eve girek artık, bir zahmet, bir zahmet.
Bir beş on dakika daha yolumuz var.
Arkadaşlar eve girmek üzereyiz. Al sen şunu, ben devam edeyim.
Hı. Ha.
Şimdi şöyle ben o tarafa geçeyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saçlarım nasıl olmuş?
Kolum koptu.
Saçlarım nasıl olmuş lan? Saçlarımı kestirdim.
Çok güzel olmuş.
Bence de kamerada şu an çok güzel gözüküyor ama cidden.
Bak ben de saçımı sarıya boyattım.
Biz böyle saçları takıntılıyız. Neyse.
Saçım sarı severim.
Severim karı. <laughs> Şimdi şu yoldan. Arkadaşlar video beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kapatıyor mu?
Eve gelince kapatacağım.
Niye şimdi diyor?
Yok lan. Neyse.
Ben kapatacağım.
Size de söyleyeyim yani.
Beni niye çekmiyorsun, hep kendini çekiyor?
Bundan sonra arkadaşlar beş olaylarla, mesela ne bileyim bilgisayarda yaşadığımız beş olay, televizyon izlerken yaşadığımız üç olay gibi şeyler de yapacağım.
Gibi.
Eğer siz de güz eğer eğer siz de onaylarsanız video beğenmeyi unutmayın.
Sokakta yürürken video çekmenin nasıl bir şey olduğunu.
Size de şöyle bir sürpriz yapıyorum. Daha yeni aklıma geldim. Ee, bir tane formatımız olacak. Tabi bu format bize ait değil.
Yiyorsa ya.
Aynen. Bunu yapan bayağı bir kişi oldu ama biz de bu mahallede yapacağız yani. Bunu dilendireceğim.
Neyse.
Patates beş.
Videolar hakkında bayağı bir bilgi verdim. Şöyle. Videolar hakkında bayağı bir bilgi verdim ama arkadaşlar. Hani izle, izlerseniz daha çok hoşunuza gideceğinizi düşünüyorum. Ve eve girmek üzereyiz.
Evet.
Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Hani şu gördüğünüz bina bizim.
Ver ver. Ver ben kapatacağım. Eve girmek üzereyiz.
Daha videoyu kapat.
Ve giriyoruz.
Var ya binanın şu an en şanslı kişi biziz.
Bakın.
Bizim
Burası bizim bina. Çiçeklerle kaplı.
bizim binanın e, hemen yanında böyle böyle kasap var, anladınız mı?
Evet bakın.
Çok şanslıyız.
Şu şey temizlik yeri.
Evet.
Şu ilerideki de şey kasap.
Evet, buyurun evinize sizi sokalım.
Evet hadi giriş. Şurada da bir kamera var bizi çekiyor. Güvenlik kamerası.
Biz ünlüyüz arkadaşlar, her yere haber var.
Kapımıza gelmiş bulunmaktayız. Üç numara. Ayakkabılarımı çıkartıp ben de giriyorum. Ve patiklerimizi giyiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada ayakkabılarımızı da giyelim. Ev ayakkabısı. Abi giyemiyorum.
Ver.
Gerek yok. Şimdi arkadaşlar birazdan odamıza gideceğiz. Tabii ki de e, odaya bir saniye abla, bir saniye. Gel buraya.
Odamız çok temiz değil.
O, o buraya gel. Oda vlogu çekeceğim arkadaşlar size. Oda vloguna e, çekmeden önce şurada biz bir videoyu bitirelim. Yani odayı görmeyin biz çekmeden önce. Salonda bitirelim.
Aynen.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Burası çok karanlık. Şöyle gör.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmemeyi, yep.
Heh. Ve özellikle de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu size de şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Bu vlog bitince hemen YouTuber'ların yaşadığı, video çekerken yaşadığı beş olay çekeceğiz. Yani biraz daha video çekeceğiz. Ondan sonra o cipsleri yiyeceğiz yani. Beleşe durmayacağız burada.
Evet.
Son bir şey. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kapatamıyorum.
Abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum sinemayla ilgili.
Bye bye.